Ne yaparsanız yapın, zulmettikleriniz bir gün özgürlüğüne kavuşacak. Siz zulmettiğinizde yanınıza kar kalacak. Zannetmeyin. Bu dünyada da zulmünüz yanınıza kar kalmayacak. Öbür dünyada da zulmünüz yanınıza kar kalmayacak. Masum insanlar mutlaka bizim gibi görevlerine dönecekler. Geriye dönük haklarını alacaklar ve görevlerinin başında yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hizmet edecekler. Bugüne kadar yalnız yürümediniz ama farkında olmadınız. Kabahat bizde. Belki Eskişehir'e on kez gelmemiz gerekiyormuş. Üç kez geldik, diyorsun ki geç geldiniz. Her geliş senin için geç bir geliş. Ama unutma ki sen de Fatma Kocadağ çocuğu da biraz önce burada askeri asker olan vatandaşın, öğretmen ananın da gözyaşları mutlaka dinecek. Size sözümüz olsun. Kemal Kılıçdaroğlu sözü olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.